Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sizden gelen sorular babında ufak bir video çekelim. Hem de sorularınızı cevaplayalım istedim sevgili arkadaşlarım. Öncelikle yeni sezonun herkese hayırlı, bereketli olmasını da diliyorum. E, bugünkü videomuza başlamadan önce. Şimdi arkadaşlar birçok soru gelmiş Instagram üstünden. Hemen onları cevaplamak istedim. Bildiğiniz gibi sevgili dostlarım, bu ara bana en çok gelen sorulardan bir tanesi üst solunum yolu rahatsızlığı, akabinde bunun göze vurması gibi sorular geliyor. Bu tip durumlarda gözdeki problemlerde bildiğiniz gibi sevgili arkadaşlar ne yapıyorduk? Gentogut göz damlası, e, akabinde teramisin krem kullanıyorduk. Tabii ki kuşta nefes almada zorluk, e, nefes alırken ses, kuyruk sallama gibi durumlarda da sevgili arkadaşlar doksisiklin etken maddeli herhangi bir ilacın kullanılmasında fayda olduğunu söylemiştik. Tabii ki sevgili dostlar böyle bir durumda bu ürünleri kullandıktan sonra e, tekrardan tekrarlama olasılığı olabiliyor ve çoğu zaman da sevgili dostlar özellikle jumbo ve şov kuşlarda tekrarlama yapabiliyor sevgili arkadaşlarım. Bu durum için gene ben sevgili kardeşim e, Nazım Şen'le birlikte biraz titiz bu konularda e, ve ilaç mevzularında da kendisi epey bir tecrübeli. Oturduk düşündük, ona da dert oldu. Bir tane kuşu var e, sevgili arkadaşlar, bende de vardı. Düzeliyor fakat daha sonrasından tekrardan tekrarlıyor. Bir aradan yirmi gün geçiyor, tekrardan tekrarlıyor. Bu yüzden bunu kökten bir şekilde çözme kararı aldık. Sağ olsun sevgili Nazım kardeşimle birlikte mix bir ilaç sevgili dostlar, üç tane ilacı karıştırarak bir ilaç e, yaptık. Bugün itibariyle bu ilacı e, vermeye başlayacağız. Güzel bir sonuç elde edersek ki ben güzel bir sonuç alacağımızı umuyorum. E, sizlerle hangi ürünleri kurlaş, e, birleştirerek sevgili dostlar pardon, e, bu ürünü hazırladığımızı sizlerle paylaşacağız. Ve bu üründen sonra bir daha tekrarlama sevgili dostlar olmayacağını zannediyorum. İnşallah Allah'ın izniyle bunun da bilgisini buradan vereyim. Özellikle üst solunum yolu rahatsızlığı ile alakalı bir durum söz konusu olduğunda Bu ilaçla inşallah sorunsuz bir şekilde ve bir daha tekrarlamaması babında olayı halledeceğiz arkadaşlar. üç ilaç karışımı, bilginiz olsun. Onun da bilgisini buradan vereyim. Şu anda biz, ben bir kuşumda deniyorum. Bir kuşunda da, kanaryasında da Nazım kardeşim şu an ilacı kullanmaya başladı. Ben de yarın başlayacağım. Gelen sorulara geçecek olursak sevgili arkadaşlar, tek tip beslenme ile alakalı bir arkadaşımız tek tip beslenmenin, tek tip beslenmenin yanlış olduğunu söylemiş. Şimdi şöyle sevgili dostlarım, bu kanıya da nereden varılmış? Aktarı bildiğiniz gibi ben kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Sadece aktarı kullanıyorum. Aktarı kullanmamdaki sebeplerden bir tanesi sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi daha öncesinde ben akıllı yemlik kullanıyordum. Akıllı yemlik kullanmayı artık bıraktım. Şu anda silo yemlik kullanıyorum sevgili arkadaşlar. E, ve gayet de memnunum. Akıllı yemlikte kullandığım zamanlarda yapmış olduğum yem karışımının içinde kuşların yem seçmesinden dolayı ne kadar eleme yapıp tekrardan sevgili arkadaşlar kuşlarımıza vermiş olsak da e, bir yem seçme durumunun olmasından kaynaklı aktarı kullanıyorum ben senelerdir sevgili dostlarım. Tabii ki kuşlarımı sadece aktarı vererek beslemiyorum. Aynı zamanda hem mamalarında hem de program dahilinde önlerine ayrı kapta aklınıza gelebilecek her türlü tohumu, aktarısı, yulafı, aspuru, şalgamı, sağlık tohumları gibi ürünleri de zaten takviye ediyorum. Tek bir yem ile e, sevgili dostlar kuşlarımızı beslemiyoruz. Siz kendinizden de pay biçecek olursanız, e, devamlı ekmek yerseniz ve ekmekle beslenirseniz sadece ilerleyen zamanda ne tür zararlarla karşılaşacağınızı herhalde ufak tefek bilirsiniz arkadaşlar. Bu tek tip beslenmeyle alakalı da bunu söyleyebilirim. Biz e, hem bakım mamamız olsun, hem üretim mamamız olsun, hem de dinlenme zamanında kullanmış olduğumuz sevgili dostlar mamalarımız olsun, e, gelişim maması gibi bunları biz devamlı kullanıyoruz ve tohumları da ayrı bir şekilde programımız dahilinde kuşlarımıza hem mama hem de normal olarak önlerine sunuyoruz. Gene bir diğer sorumuz tüy ile alakalı sevgili arkadaşlar. Birçok arkadaşımız kuşların tüyden çıkartamadıklarını yazmışlar. Bunun tabii ki birçok sebebi, nedeni olabiliyor sevgili arkadaşlarım. Mevsim geçişlerinde e, kuşlarımız bildiğiniz gibi tüy değişimi yaparlar. Ara tüyler olabilir. Tabii ki bu üretimhanenin içerisindeki duruma göre de bağlıdır. Stres faktörleri, e, beslenme bozuklukları gibi sevgili arkadaşlar. Lakin tüyde olan kuşunuza amino asit takviyeli B vitamini ve sevgili dostlarım Eğer ki çok ağır bir tüy durumu var ise bu durumlarda kuşa yardımcı olmak adına tüy tımarı yapabilirsiniz. Bir cımbızla tüy uçlarını patlatabilirsiniz. Banyoluk verebilir ve yulaf kullanabilirsiniz. Bir arkadaşımızın yazdığı e, soruda sevgili arkadaşlar devamlı yulaf verdiğini fakat kuşun hala tüyden çıkmadığını belirtmiş. Buradaki hata da yulafı sık bir şekilde kuşa vermek. Tüy zamanında evet kuşumuza e, yulaf verebilirsiniz. Tüyden çıkartmaya yardımcıdır sevgili arkadaşlar. Fakat fazlası da, yulafın fazlası da tabii ki ne yapar? Kuşu tekrardan e, tüye sokar sevgili arkadaşlarım. O yüzden bunu da belirli aralıklarla e, kuşa vermenizi sizlere tavsiye ederiz. Bildiğiniz üzere bir önceki videomda e, erkeklerimizi de teklemiştik. Bu tekleme olayında sizi e, dikkat çekmek adına tekleme yaparken ve eşleme yaparken sevgili arkadaşlar kuşlarınızı iyi bir şekilde gözlemlemenizi, kuşunuzda herhangi bir sorun, tüy problemi, tüyden çıkamama gibi herhangi bir durum var ise eşleme yapmamanızı size söylemiştim. Bunlara çok dikkat edin sevgili arkadaşlar ki sağlıklı bir şekilde kuşunuz çiftleşmeye hazır olsun ve hem dişi hem de erkek kuşlarımızın popo tüylerini de kesmeyi, özellikle bunun altını çizerek söylüyorum, ihmal etmeyelim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi biz teklemelerimizi yaptık. Fakat bir tane kuşumuzda bir solunum yolu rahatsızlığı ve göze doğru giden bir durum fark ettiğimiz için yarından itibaren yapmış olduğumuz mix ilacı kullanacağız. İyi sonuçlar alırsak da bu ilacı sizlerle sevgili dostlarım, bu ürünü sizlerle paylaşacağız. Herhangi bir solunum problemi ile alakalı bir durum yaşayan arkadaşımız, muhabbet kuşu besleyen hobidaşımız varsa da bize ulaşır. Biz de ona gerekli yardımı denedikten sonra elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız sevgili arkadaşlar. Dinlendirme sezonundan sonra sağlıklı bir şekilde kuşlarınızı eşlemek için arkadaşlar biz ne yaptık? Çok sorun oluyor çünkü bu eşleme mevzusunu. iki üç ay zaten kuşlarımızı e, sevgili dostlar salmalarda e, beklemiştik ve çok takviye yapmadan onları stresten uzak oyuncaklarla e, ve rahat uçabilecekleri geniş alanda bakımlarını sürdürdük. E, döneme girmeden bir ay önce sevgili dostlar, üretim sezonuna girmeden bir ay önce de ne yaptık? Ufak ufak artık kızıştırıcılarımızı, kalsiyumumuzu, e, gerekli olan takviyelerimizi kuşlarımıza yapmaya başladık. Ve kuşlarımız zaten e, dinlenmiş, Dik hazır bir şekilde üretime e, hazır oldular ve ondan sonra da tekleme işlemlerini yaptık. Teklemeyi yaptıktan sonra da hep soruyorsunuz, e, ben de size her zaman söylüyorum. Tekleme yapıldıktan sonra erkeklere sevgili arkadaşlar e, kızıştırıcınızı geçiyorsunuz. Aynı zamanda kızıştırıcı mama, yani üretim mamanızı hem dişi hem erkek kuşlarınıza geçiyorsunuz. Bu esnada, bu on on beş günlük esnada tekleme işleminden sonra e, dişi kuşlarınıza da sevgili arkadaşlar gene üretim mamasıyla beraber kalsiyum takviyelerini e, yapmayı ihmal etmiyorsunuz. on on beş gün daha sonrasında da eşleme işlemlerinizi yapıyorsunuz. Biz bu sene eşleme işlemlerimizde e, ne yaptık sevgili dostlarım? İnce ve kalın tüy ayrımı yaparak e, ayırma işlemlerini gerçekleştirdik. Erkeklerimizi tekledik. Onları not aldık ve ilerleyen zamanda da zaten hep beraber dişlerimizle eşlerken yeni bir video gelecek. Umarım yararlı bir video olmuştur sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram adresimiz avciler muhabbet kusu sevgili dostlarım. Ee, oradan da bana yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Herkese hayırlı günler diliyorum.